Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, benim ismim Burak Özyılmaz. doksan bir Karabük Safranbolu doğumluyum. Kastamonu Üniversitesi'nde hemşirelik okudum. iki bin on iki bin on beş yılları arasında. Ardından İstanbul'a geldim. iki bin on beş yılından itibaren de Baltalimanı Kemik Hastanesi'nde hemşire olarak görev yapıyorum. E, bu süreçte bir yüksek lisans mezuniyetimiz oldu. Alanım psikiyatri hemşireliği. Psikiyatri hemşireliği yüksek lisans mezunuyum. dokuz yıldır hemşirelik mesleğiyle ilgileniyorum. Bunun yanında da Baltalimanı Kemik Hastanesi'ndeyken UMKE diye bir kurumumuz var. Sağlık Bakanlığı uhdesinde kurulan. UMKE'de de afet hemşireliği ile çeşitli görevlere katıldım. Bunda da büyük mutluluk ve gurur duyuyorum.
Hocam, üniversite yıllarınızı nasıl geçirdiniz? Lisans sürecinde ders yoğunluğunuz nasıldı? Öğrencileri ne gibi dersler bekliyor? Bir de ekstradan bu bölümde öğrenciyken staj imkanımız var mı ve tavsiye ediyor musunuz?
Evet, üniversite yıllarım deyince şöyle bir geriye doğru gittim. Çünkü baktığında dokuz yılın, on yılın üzerinde bir zaman geçmiş. Üniversite yıllarım zordu. Hemşirelik mesleği gerçekten okuması zor bir meslek. Yani benim ev arkadaşlarım vardı. Eğitim fakültesinden, okul öncesi öğretmeniydi mesela bir tanesi. Hemen o hatıra aklıma geldi. Ben o zaman çocuk dersi alıyordum. E, finalinde tam iki ciltlik bir kitabımız vardı bizim. İkimiz de aynı akşam hazırlandığımızda o böyle yarım sayfalık bir özet çıkarmıştı. Sınava hazırlanmıştı. Ben de aynı tarihte, aynı zamanda tam iki ciltlik bir sınava hazırlanmıştım. Aslında buradan örnekle üniversite yıllarımız genel anlamıyla ders çalışarak geçti. Ama bunun yanında da çeşitli gönüllü faaliyetlerde bulunduk. Sürekli bir staj halindeydik biz. Yaklaşık üç buçuk dönem, yani birinci dönem hariç üç buçuk dönem hep staja gittik. Kastamonu Devlet Hastanesi'nde çok uzun bir staj emeğimiz mevcut.
Bölümü tercih edecek olanlara öğrencilik zamanlarını nasıl geçirmelerini tavsiye ediyorsunuz?
Yani girişken olmalılar. Eğer girişken olmazlarsa temel mesleki becerileri elde edemezler. Temel mesleki, temel hemşirelik becerileri dediğimizde aklımıza işte serum takmak, kan almak gibi e, temel beceriler geliyor. Eğer girişken olmazlarsa e, bu becerileri elde edemeyeceklerdir. Ve şunu öneriyorum, yorgun olmasınlar. Çünkü hemşirelik mesleği hiçbir şekilde yorgunluğu kabul etmeyen, hatayı kabul etmeyen bir meslek. Bu sebepten de tamamen eğitim hayatına fokuslanacak, eğitim hayatına odaklanacak bir üniversite yılları, öğrencilik yılları geçirmesi gerekiyor hemşire öğrencilerin.
Bu mesleğin sizin için artıları ve eksileri nelerdir? Bize neler kazandırır, nelerden feragat etmemiz gerekiyor?
Evet, bu mesleğin artıları. Yani müthiş bir koordinasyon yeteneği sağlıyor kişiye. Çünkü bir hemşire çok farklı çalışma alanları var. Mesleğe başladığı zaman da tabiri caizse servislerde çok fazla meslek grubu çalıştığı için hastanelerde özellikle e, müthiş bir oryantasyon gerekiyor. E, Hastanın takibi, ilacın takibi, e, hastanın güvenliği gibi birçok faktör olduğu için tabiri caizse kafada kırk tilki dönüyor mesleği uygularken. Bunun için de insan kendini çok güzel bir şekilde yetiştiriyor.
Ve hemşirelik mesleğinin insana büyük bir katkısı oluyor bu anlamda. Ve bir diğer katkısı da merhamet duygusu. Tabii bu zıt yönlü de olabilir. Merhamet duygusunu yitiren meslektaşlarımız da var ama merhamet duygusu her geçen gün insanda artıyor. Çünkü oradaki karşımızdakiler hastalar ve normal bir kişi değiller. Bu sebeple merhamet duygusu artıyor. Peki bizden götürdüklerine gelecek olursak, yani sosyal hayat anlamında, sosyal alan anlamında bizlere olumsuz etkisi var hemşirelik mesleğinin. Çünkü hemşirelik mesleği sanıyorum ki devlet memurluğu nezdinde kolluk kuvvetlerle birlikte en çok mesai harcanılan, en çok çalışma saati bulunan meslek. Böyle bir meslek olduğu için de sosyal hayattan, bazen aileden, diğer meslek gruplarına göre daha fazla fedakarlık, daha az görüşmeye sebep olabiliyor.
Sizin bir iş gününüz nasıl geçiyor? Bir hemşirenin bir iş günü nasıl geçer?
Evet, tabii dokuz yıllık hemşirelik hayatımızda çeşitli alanlarda bulunduk. Ama ben izleyicilerimize de daha iyi kaynak olması açısından bir ortopedi servisinin hemşireliğinden bahsedeceğim size. Ortopedi servis hemşireliğinde, tabii bunu da şöyle kıstas yapmak lazım. Hemşirelik mesleği hem gündüz sekiz saat hem de gece mesaisi olarak çalışılıyor. Ben günlük sekiz saatlik bir mesaiden bahsedeyim. Sabah sekiz gibi servise gideriz. Serviste hastalarımızı tanırız, hastalarımızı diğer hemşireden teslim alırız. Bu önemli bir olaydır hemşirelik mesleği için. Teslim alma süreci çok önemlidir. Hastalarımızı teslim aldıktan sonra onların e, takibine başlarız. Hemşirelik mesleği zaten bir bakım mesleğidir. Onların bakımlarını planlarız, ilaçlarını düzenleriz ve hastalarımıza gereken tedaviyi ve bakım planını uygulamak için diğer meslek gruplarıyla iletişim halinde oluruz. Ve biz Baltalimanı Kemik Hastanesi bir cerrahi hastane. Yani teslim aldığımızda hastalarımızı, yani en az dört, beş, altı hastamızın, bir hemşire için söylüyorum, günlük ameliyatı vardır. Öncelikle hastalarımızı ameliyata psikolojik olarak hazırlarız ve onların daha sonraki fiziksel hazırlıklarını başlatırız. Hastalarımızı ameliyata teslim eder, hasta yakınlarıyla görüşür ve hastalarımızın ameliyattan teslim alınmasını sağlarız. Bu şekilde de günümüz geçiyor.
Hocam peki bu mesleği kimler tercih etmeli, kimler seçmemeli?
Evet, yani öncelikle kan tutuyorsa bunu tercih etmeyelim. Bu bir klişedir meslekte. E, hatta benim de vardı öyle bir hatıram. Üniversite birinci sınıftayken bir arkadaşımız vardı. İlk laboratuvar uygulamasında kan alırken köşede bayılmıştı. Hocalarımız onunla görüştü. Daha sonrasında o yenmişti. Ama herkes yenemeyebiliyor. Ataması kolay bir bölüm. Ataması kolay bir bölüm olduğu için daha çok tercih ediliyor hemşirelik mesleği. Bu anlamda da hızlı atama bekleyenler hemşirelik mesleğini tercih edebilirler.
Hocam çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Eklemek istediğiniz son bir cümleniz var mıdır?
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.